yetmiş yedi'de de değiştirme ya.
Abi sonu da Euro iki bin sekize benzedi.
Belki de totem bozduk diye böyle oldu.
Evet abi.
Ki sol ayaklı penaltıcı olmaz.
Evet. Koltuk ve kahve sehpası noktasında çok büyük hatalar görüyorum.
Ya Zeki şunu yapacaksın ya. Şuydu bak, yakın direkt. Şu.
Bitti.
Şu.
İşte gene orada da çarptı bu arada.
Ama direkten direğe çarpıp girdi yani.
<laughs> Tamam deme. Evet, doğru doğru.
Her yerden fan defen çıkıyor.
Nihayetinde. Şu.
Abi ne okumuşsun atletikten be.
Aynen.
Ee, işte ben dedim böyle bir oyuncu diye. Keşke bizim maçta göstermeseydi. Bir tane de Samet'i de sakatladı hayvan herif. Bundan sonra sevmiyorum Van de Ven'i.
Evet. Atletiği de iptal ediyor <laughs> o aboneliği.
Vallahi öyle girilir mi yani? Yok, ben çok Tottenham maçı seyrettim ama niye ben de bilmiyorum.
Yine bir kırk iki milyon bir orta sahada almış hocam.
Barış Alper çekse çok mutlu olurum aslında.
Öyle mi diyorsun?
Yani bir Galatasaraylı olarak olmam da bir yere gidecekse Tottenham'a gitsin, keyifli olur.
Bir tarafta Son, bir tarafta Barış. Bu arada birazcık Kulusevski sanki hafif bir Barış Alper değil mi ya?
Hmm.
Sanki yani böyle şey kafada şu an profili matchledim. O da böyle bir ara fuleli fuleli gidiyordu Kulusevski falan.
Hmm. Biraz daha
Sol ayaklı o.
Onu o şeyde oynatıyor.
ayağı var galiba.
On numara da oynatıyor onu.
Evet, evet. O da böyle bir çok yönlü falan gibi. Ama
Orada, orada da Brennan Johnson'ı yemek lazım işte Barış Alper geçecekse.
Evet evet, yüzde yüz ona gir- girmesi lazım bu kararın.
hmm, hmm, anladım.
Yani Brennan Johnson sen kaç tane Avrupa şampiyonu mu? <laughs> Diye soruyor.
Turnuvanın başı en genç ikinci takımız. Kontrat geliyor, kağıt önümüze. Çeyrek finale kadar gideceksiniz. Yarı finali zorlayıp eleneceksiniz. İmza atar mıydık?
Ya imza atardık tabii ve ben mutsuz da ayrılmadım. Ben son reaksiyon da çok güzeldi ama ya Montella hocam <laughs> dedi. Abi yetmiş yedi'de de değiştirme ya. Ya tamam yani maç planı falan çok iyiydi, bak adamın eli ayağı dolaştı. <laughs> Elimiz ayağımız nefesimiz kesildi.
Bizim bu dekor tabii Aydemir Akbaşlı spor programı gibi olduğu için elden bir şey fırlayınca mutlaka
Aynen. Ve bana geliyor, benim kadraja geliyor. Abi yetmiş yedide değil be.
Evet evet.
yetmiş yedi değil ilk değişiklik yani. Böyle adamların nefesi bitti, görüyoruz orada.
ya adam iki gol arası değişiklik yaptı. Bari orada
Evet, üç tane adam değiştirdi yani.
Bir de Avusturya maçında da aynı şey oldu.
aa, yan kulübede bir şey oluyor.
Yine çok o bekledik bekledik sanki golü çağırdık durumu vardı. Hani burada da tekrar aynı şey olunca hadi bir sıfırı bekleme, şey bir biri bekleme vardır.
Sanki böyle bir ceza yemişiz gibi hissettim. Hani Meri'ye iki maç ceza, bir de hani yetmiş beşten sonra oyuncu değiştirebilirsiniz gibi ceza yemiş gibi.
En, en üzüldüğüm şey Boğaç'ın dediği oldu. Yani öğrenerek geliyor kısmını takdir etmiştik. Yani Çekya maçında bir şeyler öğrendi, uyguladı. Portekiz maçından ders aldı Montella Hoca falan. Hani Avusturya maçında olan şey ibre gidiyor gibi bizden o çift forvetle beraber.
Hı hı.
Yine gidiyor gibi belli çağırıyor bir şey ama abi ana planına sadık kalmak istedi. Değiştirmedi abi.
Tabii sadık kal abi, taze adamlarla sadık kal yani.
İşte abi işte evet yani çok çok üzdü.
<laughs> Mesela Kenan bayağı dökülüyor.
Evet.
Kenan'ı tazele.
Evet. Evet, evet.
Mert'i ben gördüm yani yorulduğunu.
Hem genç takımız diyoruz zaten, en genç ikinci takımız. Bir de oyuncuların kulüp takımlarında aldığı süre itibarıyla da gerilerde olan bir takımız yani.
Var demek ki evet.
İlk on birimizdeki adamların Arda Güler falan da dahil olmak üzere. Banko ilk on bir oynamadı ama Euro iki bin sekize benziyor diye heyecan duyuyorduk ya abi.
Tabii.
Abi sonu da Euro iki bin sekize benzedi. Ben yani Almanya maçında o en iyi oyunumuzu oynadık Dediğim iki bin sekizde maçtan sonra ayrı böyle bir tatsızlık vardı.
Evet.
Yine aynısı oldu.
Turnuva ağacına bakılınca bir daha böyle fırsat gelir mi ona da emin değilim. Yani İngiltere'nin de durumunu
Evet, çok da iyi denk gelmişti.
Doğru.
gördük. Hollanda'yı neredeyse geçiyorduk zaten. Erken hamleler yapsak bence gerçekten geçebilirdik. Yani final şansının herhalde bu kadar ayağımıza geldiği bir fırsat olur mu? Yani bu hep diyoruz ya genç, genç jenerasyon. Tabii ki beş yıl sonra bu takım çok daha iyi olacak. Ama bu, bu ağaç olacak mı? Yani bu ağaç sabit kalmayacak muhtemelen.
Tabii abi.
Ben de maçı izlerken onu düşündüm. Mesela iki bin ikide yarı final Brezilya çok zor. iki bin sekiz hem Almanya hem de o kadar eksik kadroyla Almanya. Şimdi Orkun dönecekti, İsmail dönecekti. İkisi de çok iyi oynamıştı Avusturya maçında, özellikle Orkun bence.
Hı hı.
Olurmuş ya bu iş.
Evet ve çok ol- olabilitesi olan bir maç gibi de bitti hakikaten yani.
Ya Evet.
Özellikle son dakika bir iki değişiklikten sonra takım üretmeye de başladı. Onu izlemek daha da acı verici oldu yani.
İyi, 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 iyice kahretti. Mesela o e, değişiklikleri geç yaptık.
Evet.
iki birden sonra da pozisyona giremedik ve bitti. Yine daha az üzülürdüm abi. O değişikliklerde hemen meyvesini verdi.
Tabii tabii.
Kerem mesela topsuz oyunda bir iki böyle bir koşu attı.
Hı hı.
Bu
Semih'e öyle ya da böyle bir top geldi, bir şans
Doğru
Hı hı.
geldi.
şey demedik yani ya zaten Hollanda çok ağır basmış, fizik olarak
Evet, evet, evet.
Değil evet.
bitmişiz değil yani tazeleyince takımı tekrar oynamaya başladık.
Hı hı.
İşte bu çok, bu çok üzüyor abi.
Şunu dedim ama abi mesela Weghorst girdiği zaman hem Hollanda için hem de rakipleri için bence maç sıfırdan başlıyor. Bambaşka bir maça dönüşüyor. Hocanın bununla alakalı bir öngörüsü ve planı vardır diye tahmin ediyordum ben. Hemen kırk altıda sen de karşı bir hamle yapmazsın belki ama en geç altmış gibi. Kenan da çok sırıtıyorken açıkçası.
Tabii. Hı hı.
Ali ben onu düşündüm dediğini şöyle bir şey olabileceği aklıma geldi. Weghorst'un bu zamana kadar girdiği en erken girdiği maç yetmiş iki yetmiş üç falan. Weghorst oyuna girdiği.
Hı.
Yani bir Weghorst atılacağı zaten yüzde yüzdü ama belki bizim kurmaylarımız da hoca, Selçuk Hoca falan kırk beşte beklemiyordur belki.
Ama otuz altıda ısınıyordu Weghorst.
İşte
Evet.
Hı hı.
ya biraz ama zaten hani teknik ekibin hani beklenmedik şeylere de bir B C planı
Kenarda da bayağı bir gösterdi. Yani.
Aynen tabii
Bu arada bu da
olmalı falan diyoruz ya.
canım.
aslında bizim Hollanda'nın A planına kadar çökerttiğimizi gösteriyor ilk yarıda.
Kesinlikle öyle.
Yani Weghorst'u kırk altıda atması. Ama bu da çok biliniyor olması lazım. Çünkü Hollanda'nın B planı eşittir Weghorst yani başka bir seçenek yok.
Evet. Hatta neredeyse bir N B A takımı gibi böyle bir de yedek beş olur, ayrı bir dinamiği olur falan.
<laughs> Evet.
Tam olarak öyle bambaşka bir oyuna geçiyorlar. Hani şeyi zaten umursamamaya başladılar. Weghorst girdikten sonra bayağı daha direkt bir oyuna döndüler.
Tabii tabii.